Jose Mourinho'nun Konyaspor maçından sonraki basın toplantısını seyrettim. Maçı seyretmedim. Maçın özetlerini de seyretmedim. Çünkü ben bir Fenerbahçeli değilim. Fenerbahçe fanatiği de değilim. Anti Fenerli de sayılmam. Yani ben tam ortanın ortasında sayılırım Fenerbahçe konusunda. Ama işte parayla pulla bu işlerin olmadığını anlatmaya çalışıyorum Fenerbahçe üzerinden. Yani şimdi Ali Koç, Koç'un oğlu bu işleri ben parayla yaparım dedi ama evde tabii Ali abi, tabii Ali Başkan, tabii Ali Komutan, tabii Ali Müdür demekle Fenerbahçe'de işte elin Hollandalısı, Fransızı, İspanyolu, Afrikalısı, Amerikalısı gelip sana tamam Ali Başkan deyivermiyor. Bakıyor şöyle, sen bağırıyorsun, çağırıyorsun, atıyorsun, tutuyorsun. <laughs> Adam oyununu oynuyor ya da oynamıyor. Oynamazsa kadro dışı bırakıyorsun, kapıya koyuyorsun. Yine parasını alıyor. Yani dövemiyorsun, sövemiyorsun, işten atamıyorsun, tamam mı? Yani Fenerbahçe'den bir oyuncuyu işten atmakla Koç Holding'den işten atmak aynı şey değil. Şimdi Mourinho geldi, tamam. Geçen sene de Cengiz geldiydi. Ondan önce de işte Arabistan'a giden Portekizli teknik direktör geldiydi. Ayrıca bu ülkede Portekizliler başarılı olamıyor. Santos amcayı da Beşiktaş getirdi. Tazminatlarını tıkır tıkır para sayma makinesiyle sayıp Noel Baba gibi çantasına koyup aldı götürdü. Mourinho da alır götürür arkadaşlar. Giderken de der ki ben para istemiyorum ama işte çocukların, yardımcılarımın parasını verin filan falan filan. Usul, adap da bu şekildedir. Tamam mı? Şimdi Mourinho basın toplantısına tekrar dönersek adam işte yerde yatmaktan bahsediyor. Karşı takımın maçı soğutmasından bahsediyor. Kendi oyuncularının maçı koparamadığından bahsediyor filan. Ya bu beynelmilel her yerde böyle dostum yani. Barcelona bile yatıyor yani 2-0 öne geçince. Anladın mı? Barcelona bile yatıyor. Anladın mı? Hatta 1-0 önde gidiyorsa ve maç 80 küsürüncü dakikaysa yatıyor adam yere. Sergio Ramos'un bir yerde yatma kıvranma videosu vardır mesela. Girin bulun. Yani Real Madrid'deki de yatıyor. Bunu sen değiştiremezsin ki, bu beynelmilel uluslararası genel kabul görmüş standart bir prosedürdür. Yani sen bunu öğretemediysen oyuncuna diyeceğim de bilirsin filan yani. Kırmızı kart görün diye Sergio Ramos'a filan haber göndermiştin. Yani oraları da biliyoruz. Ben Real Madrid taraftarıyım ve takip de ederim Jose Mourinho'yu. İşi çok uzattım da arkadaşlar, yani babanın kurduğu şirketi yönetmekle şampiyonluğa giden bir takımı yönetmek aynı şey değildir. Tamam?
Yani ben Barcelonalı oyunculardan şunu duymuştum. Soruyorlar, Real Madrid kupayı kazandıkça siz de mutlu oluyor musunuz? Sonuçta İspanyol takımı, hani bizde vardır ya böyle ama bu Türk takımı, sen de memnun ol diye böyle dayatırız. Ve Barcelonalı oyuncu dedi ki ya ne memnun olması dedi. Real Madrid kupayı kaldırdıkça biz hırstan, sinirden, nefretten ağlıyoruz dedi. Ve ağlıyoruz dedi. Var yani, internete girerseniz arkadaşlar. Yani bir büyük takımı şampiyonluğa oynatmak, götürmek öyle kolay değildir yani. Tamam mı? Öyle kolay değildir. Bu Türkiye'de de kolay değildir, İspanya'da da kolay değildir. İngiltere'de de kolay, kolay değildir. İşte Mourinho Chelsea'den başka bir takımı İngiltere'de şampiyon yapamadı. O, Tottenham'da da oynadı. Yönetti Tottenham'ı da. Manchester United'da da yönetti ama onları şampiyon yapamadı. Öyle kolay değil. Hani burada çantada keklik değil Mourinho'nun Türkiye'de şampiyonluğu ve Ali Başkan'a 11 olur eğer ki Mourinho da şampiyon yapamazsa ve kaçıncı tazminatını ödeyip de gönderdiği adam olur, onu da bilemiyorum. Daha şurada birinci maç, ikinci maç, üçüncü maç, hepsinden sonra Mourinho'nun açıklaması 3 aşağı 5 yukarı aynı. Lille maçından sonra da böyle bir şeyler söyledi. Avrupa Kupası'nda da böyle, Türkiye'de de böyle. Oynadığın da Konyaspor. Yani Beşiktaş'a, Trabzon'a, Galatasaray'a karşı oynamadın yani. Daha dur. Bakalım onlarda ne çıkacak. See you. Görüşürüz. Bye.